Kendini sev. Kendini sev. Kendini sev. Ne demek bu kendini sevmek? Yani çok derin bir şey cevap arama. Şu olabilir kendini sevmek. Bu yani. Özen göstermek, care etmek. Bu içeriden gelen cevapları dinlemek. Onu dinlemiyorsun, o da olabilirsin. O da kendini sevmemek. Onları dinlemeye başlayabilirsin. İçeriden gelen sezgisel olarak bedenini dinlemeye başlayabilirsin. Sevebilirsin. Senin bedenine acı veren, sana drama yükleyen ve ajite eden, manipüle eden insanlardan uzaklaşarak kendini sevmeye başlayabilirsin. İlla böyle hani şey yapman gerekmiyor. Seni etrafında negatif olarak huzursuz eden, sürekli egosal olarak sinsice o bıçağı sokan ve bundan keyif alan insanlardan uzaklaşmaya başlayarak ya da onları hayatından belli bir alanından uzaklaştırarak başlayabilirsin kendini sevmek. Bu kendini sevmek mesela. Bunun bir sürü yolu var. Bir sürü cevabı var. Önemli olan senin hayat formunda bunu nasıl uygulayacağın ya da yansıtacağın. Çünkü başkasını sevmek gerçekten daha kolay kendini sevmekten. Ya da sevgiyle ilgili bir sorunun varsa ya da hissetmediğini düşünüyorsan bırak kendini sevme hikayesini. Bir çiçeği sevmeye başlayarak başlayabilirsin mesela. İnsan zor bak. Direkt okula, üniversiteden başlaman gerekmiyor. <laughs> Orada bir sorunun varsa al bir tane çiçek. Git böyle çiçekçiye. En böyle güzel şey yapan o çiçeği al eve. Onu sevmeye başla. En güzeli, çok hızlı, o sevgiyi çok güzel böyle çiçekler vererek sana hemen geri döndürebilir. Çok güzel kokabilir ya da başka bir form içerisinde. Eğer o bir hafta içinde onu kurutuyorsa o zaman git kaktüs al. Kaktüsle başla. Daha dayanıklı. <laughs> Bitkiler level'ını geçince doğaya git, doğayı sev filan. Ondan sonra hayvanları sevmeye geç. Sonra insanlara geç.
İnsanları geçtikten çocuklarla başla. Bebekler daha iyi. Bebeklerle başla. Yavaş yavaş büyütebilirsin. Ergenliği atlayabilirsin. <laughs> Hiç oraya girmene gerek yok. <laughs> Bu sınavı kimse ya anne baba bile veremiyor çünkü. Hani. <laughs> Baktın çocuklardan sonra hazır hissediyorsan kendini sevmeye başla. Sonra da göreceksin etrafında seni seven insanları görmeye başlayacaksın.